Normal insanın zekası doksan puanla yüz on puan arasında. yüz onun ilerisi, yüz yirminin özellikle ilerisi ileri zeka diyoruz değil mi? yüz kırkın üzerine de deha diyebiliriz. doksanın altında da zeka geriliği puan azaldıkça değerlendiriliyor. Şimdi enteresan bir şey söyleyeceğim kardeşim. İnsan öfkelendiğinde, İnsan isyanla yönelik hisler duyduğunda, gayz insanın gözünü bürüdüğünde, kinle dolduğunda insanın bu zeka puanı üçe bölünüyormuş, biliyor muydun? Öyleyse sen sen ol, sakın öfke anında karar alma. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde diyor ya, öfke şeytandandır, şeytan da ateştendir, ateşi de su söndürür, öyleyse öfkelendiğiniz zaman abdest alın diyor. Öfke şeytandan, öfkeyle kalkan zararla oturur demiş atalarımız. O yüzden Peygamberimiz bugün uzmanların söylediğinden çok daha etkilisini söylüyor. Mekan değiştirmek, insanı abdestin ferahlatması, şeytanın körüklediğini hatırlayıp hemen şeytandan Allah'a sığınmak. Nefes egzersizleri vardır ya, işte abdest esnasında insan aslında bu nefes egzersizlerini yapmış oluyor. Diyaframını boşaltmış oluyor. Deneyin, göreceksiniz. Öfkelendiğinizde çok rahatlayacaksınız. Bir diğer enteresan mesele de insan şehvet anında bu zeka puanını dörtte bire düşürüyormuş, biliyor muydun? Özellikle insan eş seçerken, evlilik görüşmelerinde o nefsani arzularıyla karar verirse hep yanılıyor. Aile danışmanlığı yaptığım için sürekli Allah'ın rızasına yönelik değil de nefsani temeller üzerine bina edilmiş evliliklerin hep sonunun hüsran olduğunu görüyorum. Demek ki kendimize not düşelim. Karar alacağımız anda en aklı selim, en hissiyatlarımızın böyle sakin olduğu anda karar alalım. Sakın ha sakın öfkeye yenik düşmeyelim. Öfkeyle hareket etmeyelim. Günümüzde zaten hem trafikte hem sosyal hayatta öfke çok tırmandı. Bunu birileri tırmandırdı. Hiçbir faydası olmadığını, külli zarar olduğunu gördük. Kendimize bu terapiyi yapalım ve Cenab-ı Hak'tan da öfkeden kurtulmak için dua ile niyazda bulunalım.